Oğlum Deniz nerede lan? Hani gelecekti? Oğlum abi gelir şimdi.
Ateş Bey, Deniz Hanım görecek miyiz? Şöyle sizi alabilir miyiz?
Arkadaşlar geliyorum. Kendisi de yol... Bakın. Bakın kendisi de geliyor. Benim bir işim vardı da o yüzden.
Ateş Bey şöyle bakabilir misiniz bu tarafa da?
Sevgilim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Deniz Hanım aranızdaki sular duruldu mu?
Yine ışıldıyorsun. Aklımı alıyorsun aklımı. Sen buraya aitsin Deniz. Ne kadar inkar edersen et benim yanıma aitsin. Demiştim sana kendi ayaklarınla geleceksin diye.
Nasıl alacaksın bunu Ateş? Kredi kartını iptal ederek mi?
Savaşı sen başlattın sevgilim. Şimdi canın yandı diye ağlamak yok.
Yalnız hatırlatırım, savaşta her iki tarafında canı yanar.
Deniz Hanım barışacak mısınız?
Yansın o zaman.
Affettiniz mi Ateş Bey'i?
Arkadaşlar izninizle biz geçelim artık.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ateş Bey bir fotoğraf alalım. Deniz Hanım teşekkürler arkadaşlar.
Bakıyorum da sözümü dinlemişsin. Ben o kadın değilim diyordun ama neyse, doğru bir seçim yaptım bence.
Hı. Bir seçim yaptığımı kim söyledi sana?
Buradasın işte hayatım, yetmez mi? Ateşle girerken gördüm sizi. Parayla mutluluk olmaz diyorlar ama bence parasız mutluluk olmaz. Da sen üzülme tatlım ya, doğru yoldasın.
Lale, şu an benim lansmanımdasın, farkındasın değil mi? İş bu. Müsaadenle.
Görüşürüz.
Patron. Geleceğim patron. Biraz yavaş mı gitsen acaba?
Ateş, nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Zeynep bana söylemiş biliyor musun? Ateş'i bir kadınla gördüm demiş ama ben oralı bile olmamışım. Sana o kadar güvenmişim ki acaba bile dememişim. Ne büyük aptallık.
Sevgilim, bak bunları düşünmenin ne sana ne bana bir faydası yok. Bunları düşünüp kendini de beni de üzme lütfen ya.
Ben üzgün değilim, kızgınım. Ne yapmamı istiyorsun? Kafamı kuma mı gömeyim? Ne yapayım? Bir insan sevdiğine nasıl bunu yapabilir? Ha? Nasıl kırar, nasıl kıyar? Söylesene.
Biraz sessiz olur musun lütfen? Bak herkesin gözü kulağı üstümüzde. Biraz sakin ol ya.
Senin için tek önemli olan bu çünkü.
Hayatım bak.
İyi misin hayatım?
İyiyim.
Güzel.
Abi gazeteciler birkaç soru sormak istiyor. Ne yapalım?
Aman Samet, hemen bizi bulaştırma, hemen yavaş yavaş kaçır sen.
Neden öyle diyorsun Ateş? Bence bir iki soru cevaplayabiliriz.
Gerek yok sevgilim, istemiyorum.
Ben istiyorum ama.
Deniz.
Deniz Hanım, Ateş Bey bir fotoğraf alabilir miyiz?
Şöyle sağa doğru gelin.
Biraz daha yaklaşabilir misiniz?
Deniz Hanım, Ateş Bey'le aranızdaki sular duruldu diyebilir miyiz? Unutuldu mu her şey?
Arkadaşlar, hepiniz buradayken biz Ateş'le aldığımız bir kararı sizinle paylaşmak isteriz. Biz Ateş'le medeni bir şekilde boşanma kararı aldık. Sağ olsun Ateş de bu süreci büyük bir olgunlukla karşıladı. Ama her şeyden önce unutmayın ki biz anne babayız. O yüzden her zaman bir araya geleceğiz. Tabii ki de bizi yan yana göreceksiniz ama lütfen bu süreçte siz de anlayışlı ve saygılı olun. Teşekkürler, kolay gelsin.
Ateş Bey, siz bir şey demeyecek misiniz? Bu kararı ne zaman aldınız?
Mahkeme süreci başladı mı? Ateş Bey, siz biraz şaşırdınız. Nedenini öğrenebilir miyiz?
Sürprizimi beğendin mi?
Hı hı. Sen gibi çok güzel. Arkadaşlar, zaman ne gösterecek belli olmaz. Yaşayıp göreceğiz.
Herkese kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Ateş Bey, Ateş Bey.
Samet, arabamı eve getirebilir misin? Çiftliğe gitmeyeceğim.
Tabii tabii, merak etme.
Sağ ol.
Samet, haberleşiriz.
Görüşürüz abi.
Sürprizin harikaydı. Beğendin mi yaptığını?
Beğendim.
Konuşacak mısın artık? Bir açıklama yapacak mısın?
Dürüst davrandım Ateş. Sen hiç alışık olmadığın şeyler tabii. Ne oldu? Şaşırdın mı?
<laughs> Allah'ım ya. Ne oldu sen şimdi yani ne bekliyorsun? Basının karşısına çıktın. Biz boşanacağız dedin. Ben de boşanmayı kabul edeceğim sanıyorsun öyle mi? Bu mudur yani?
Yani bilmiyorum ki, o senin bileceğin iş. Ama ben daha fazla yalan söylemeyeceğim. Kendimi de aptal yerine koydurmayacağım.
Hı. Sen şimdi yaptığın bu hamleyle her şeyi bitirdiğini sanıyorsun ama yanılıyorsun. Bu hikaye daha heyecanlı bir hal aldı.
Öyle mi?
Hı hı.
Merak ettim.
Hiç özlemiyor musun beni? Bizi. Mesela ben çok özlüyorum. Burnumda tutuyorsun. Ya sakın hayır deme çünkü inanmam.
Ben şimdi odaya gidip yatacağım. Sen de kendine başka yer bulursun.
Kefil olarak sanırım Ateş Bey göstereceksiniz. Onun imzası lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.